Merhaba, ben Anıl Şen, Bluearf'ın kurucu ortağıyım. Bluearf olarak şirketlerin ekstra danışmanlığa ya da uzmanlığa ihtiyaç duymadan sürdürülebilirlik verilerini, karbon ayak izi, sosyal etki, yönetişim verileri gibi toplayabildikleri, analiz edebildikleri ve raporlayabildikleri yapay zeka destekli bir sürdürülebilirlik yönetim platformu geliştiriyoruz. Aynı zamanda büyük şirketler, oteller, zincir oteller geniş tedarikçi ağlarının tamamını Bluearf üzerinden ekstra entegrasyona ve e, ekstra çalışmaya ihtiyaç duymadan çok kolay bir şekilde izleyebiliyorlar. Ve en önemlisi de aslında iki bin yirmi altı yılının sonuna kadar Bluearf tüm tedarikçiler için tamamen ücretsiz. Ee, çok güzel bir etkinlik geçiyor şu ana kadar bizim için. Ee, bu fuarda farklı sektörlerden, farklı endüstrilerden aslında çok değerli paydaşlarla bir araya geliyoruz. Onlardan feedbackler alıyoruz ve çok değerli işbirliği fırsatları oluşturuyoruz. Bunun için de, e, Antalya Organize Sanayi Bölgesi Teknopark ekibine ve aynı zamanda İTÜ, e, Teknopark ekibine çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizim için gerçekten çok kusursuz ve çok değerli bir etkinlik geçiyor. Her şey için çok teşekkürler.